Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Zooba oynuyoruz. Arkadaşlar, Zooba güzel güzel bir hayvan savaşı oyunu. Arkadaşlar, ben sizin için bu oyunda çok ilerlemedim. Benim sadece bir karakterim var. Belki bu ya da kutu açtığımızda şu çıkabilir. Arkadaşlar, almak istediğim şu karakter arkadaşlar. Adı neymiş bakalım. Ne adına bak. Adı Nix. Tilki bir karakter arkadaşlar. Bunda da ilerleyebiliriz. Bizde Baç var. Arkadaşlar, oyun başında istediğiniz 3 karakter sunuyor size. İstediğiniz karakterle başlayabiliyorsunuz. Ben de bu Godzilla'yı seçtim. Savaş. Oo, direkt çok güzel lootlarla başladık oyuna. Acayip iyi. Gümüş lootlar çok iyi. Arkadaşlar şuradan arkadaşlar. Ah, öldük arkadaşlar. Bizim ölmemiz lazım. Şey öldürmüş arkadaşlar. Oyunda ilerledikçe tabii ki şey de oluyor. Daha güçlü rakipler de geliyor. Aynı Brawl Stars'taki gibi. Hani Brawl Stars'ta da arkadaşlar kupanız yükseldikçe daha iyi şeyler gelir ya. Bunda da öyle. Kupanız yükseldikçe daha iyi savaşçılar geliyor. Ben mesela 3 yıldıza gelmişim. 3 yıldız zor. Yani 3 yıldızda birazcık zor ya. Zor zor şeyler. Aa dur, hemen şunu almam lazım. Şu gümüş silah. Ama şurada gümüş şey de var. Arkadaşlar tabii bunda bir sürü karakter var yine. Brawl Stars'taki gibi. Bir sürü karakter açabiliyorsunuz. Arkadaşlar, benim buradan en sevdiğim şey şu mızrak. Mızrakı ben çok kullanıyorum. Zürafa sakın bulaşma. Aa, dur taştan alayım. Ay ok atıyor, ok atıyor. Oğlum sen şimdi ölmedin mi? Zürafa hiç canını yenileyen loot almış. İşte biz de şey atalım.
Nadir looter mı var orada? Yok. Arkadaşlar burada en iyi şey altın. Her şeyiniz altın olursa çok güçlü oluyorsunuz. Oldu. Hayır. Ah. Larry yüzücü arkadaşlar. Larry yüzücü bir karakter. Arkadaşlar hemen şuradan çıkalım. Tabii çıkabilirsek. Arkadaşlar hemen şuradan şu kutumuzu alalım. Güçlü. Ah, bir şey çıkmadı arkadaşlar. Arkadaşlar ben yükselecek üçte mi? Yok. Arkadaşlar bunu da tabii ki arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Şuradan istediğiniz arkadaşı davet edebiliyorsunuz. Ama ben arkadaş davet etmeyi bilmiyorum. O yüzden ben genelde de tek başıma oynuyorum. Arkadaşlar şuradan ekipli maça girdim. Rastgele yanıma bir takım arkadaşı gelecek. Arkadaşlar şu an her şeyim tahta. Arkadaşlar hemen şunu da alalım. İşte takım arkadaşımız şeymiş. Başmayın. Daha da öyle bir şey. İşte bizimki nerede? Bizimkini kaybetmemem lazım. Arkadaşlar hemen şuranın içine gelelim. Oo, altın mızrak bulmuş. The Wolf'muş. Altın mızrak ne oğlum? Altın mızrak acayip güçlü arkadaşlar. Sarı olan bir mızrak görürseniz kesinlikle alın. Acımayın. Direkten alın yani.
Arkadaşlar hemen şuradan. Arkadaşlar bunda da belli bir süre içinde ateşli bir alan geliyor. O ateşin içinde kalırsanız orada hasar da görüyorsunuz. O ateşli alan kaç? İşte ateşli alan da böyle gittikçe yükseliyor oyunun ilerleyen zamanlarında. Hayır. Nerede? Bastım canı abicim. Mızrağım var, çok iyi. Ah. Şunu da bas. Her şeyim altın olacak arkadaşlar. Her şeyim altın. Arkadaşlar altın lootlar çok zor bulunuyor. Altın loot acayip zor bulunuyor arkadaşlar. Altın lootlarla oynamak çok eğlenceli. Hi hi hi, internet çekmiyor. Aa, seni işte. Arkadaşlar o keşke bana vurmasaydı ya. Arkadaşlar o vurmasa garanti kazanırdık. Arkadaşlar arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz güzel bir oyun yani. Brawl Stars gibi. Arkadaşlarınızla mesela turnuva falan yapabilirsiniz bununla. İki kişi, iki kişi, iki kişi takım gibi. Öyle yapabilirsiniz yani. Oo, bu kaya. Kayanın içinde başlıyoruz. Hayır, altın lootlar benim. Oo, o alınca bana da geliyor, unuttum özelliği. Arkadaşlar şu an ikimiz de Brock karakteriyleyiz. Bunlar burada herhalde bir karakter var. Olduğuna göre. Arkadaşlar böyle çalılar var işte. Çalıların içindeyken alan geliyor, alan geliyor. Alan geliyor. Acayip kötü. Alan dibimde neredeyse arkadaşlar.
Arkadaşlar alan geliyor. Şöyle bir ilerleyeyim dedim. Bir de şöyle bir ilerleyeyim. Arkadaşlar şu an her şeyim gümüş. Altın loot'u bulabilirsek kazanırız net. Arkadaşlar altın loot'lar ama acayip zor bulunuyor yani. Öyle kolay kolay bulamazsınız altın loot'ları. O altın loot'lar zor bulunanlardan. En zor bulun. Ne kolaysı ya? Bunu biliyor tabii ya. Arkadaşlar alan alan alan. Arkadaşlar hiç can şeyi yok alanda. Olduğumuz yerde. Hiç can şeyi yok. Aha, ölmeyeceğim, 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 ölmeyeceğim. Çabuk, çabuk. Çabuk. Çabuk ya, çabuk. Çabuk kurtar. Arkadaşlar takımda girmeyin siz. <laughs> Özellikle troll bir arkadaşınız varsa. <laughs> Adam seni kurtarmayıp gidebilir bak. Adam beni kurtarmadı gitti. Başkalarıyla uğraştı. Beraber yerdik onlara. Adam da ölecek şimdi. Ne yapacağız yani? İşte ben size öğreniyorum. Tekli girin. <laughs> Yanınıza troll arkadaşlar gelirse kötü olur. Ve şuradan bilgi yüksel. Yeni seviye. İkinci seviye. İkinci bilgi. Donanma. Arkadaşlar karakterler var bayağı yani. Arkadaşlar şuradan ben davet etme isteğini bilmiyorum ha. Arkadaşlar o yüzden siz bence tek başına oynayın. Oynayın. Yani ikili maça girdiğinizde de yanınızda mor rastgele kişiler olsun. Yani arkadaşlar bilmiyorsanız.
O lootların yanında başladık. Da bu buzlu yerde bazen altın lootlar olabiliyor. Altın lootlarda acayip iyi oluyor. Yani bu buzlu alanda doğarsanız bu yere iyice bakın. Çok güzel lootlar falan olabiliyor. Ben şunu aldık mı? Heh. İşte aldık. Oo, orada bir oyuncu var. Hemen şöyle ileri doğru bir saldırayım. Aman onu niye? İşte hemen şuradan aldım. Altın loot mu? Altın loot değilmiş. Altın loot zannettim. Arkadaşlar internet bağlantısı gitti. Hemen geri geliyoruz. Hemen çaktırmadan. Arkadaşlar devam ediyoruz az önce. Bir yardım et. Yardım et. Öleceğim. Yardım etsene. Ya millet yardım etmiyor ya. Millet yardım etmiyor. Vallahi arkadaşlar millet yardım etmiyor. Arkadaşlar tekrar bir maça gidelim ve videomuzun sonuna gelelim. Son olarak tekli ve hadi başla. Tekli hiçbir arkadaşım yok şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar bunu belki arkadaşlarımla da çekebiliriz. Hemen arkadaşlar hemen şuradan içerisine. Arkadaşlar biraz sessiz kaldım, özür dilerim. Ben şunu aldım ve tekme tokat dalıyorum. Şuradan loot'umuzu alalım. Şuradan güçlerimizi de alalım.
Arkadaşlar devam ediyoruz hemen. Şöyle ilerleyelim. Arkadaşlar güç alanı geliyor. Arkadaşlar ben hemen şunu fullleyeyim de. Join. Arkadaşlar çekmiyor, çekmiyor. Arkadaşlar son maçlarda biraz sıkıntı olmuş. Videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı sakın unutmayın. Görüşmek üzere.